Ya sen beni hiç mi sevmedin?
Ben seni çok sevdim. Çok sevdim ben seni. Aklın alamayacak kadar. Bütün hücrelerimle. Her nefes alışverişimde sevdim ben seni.
Ölmeden aşklara bak bir ara. Ben de senin gibi var bir yara.
Her sabah seni sevmek için uyandım ben.
Eski resimlere bak bir ara. Giysilerimi al yak bir ara. Sözlere anlam katma daha.
Başka bir şey sevemezmiş gibi.
Beş yıl oldu bunu yapma bana. Yanlışı doğruyu katma daha.
Birinin başka birini sevemeyeceği gibi.
Ellerimi tutup bakma bana.
Kimse inanmıyor.
Efkar olma bana, yak sigara. Söylemem diyeni aşklarına.
Neden de anlamış değilim.
Eski ben değilim.
Ama size kim olduğumu kanıtlayacağım. Göreceksin.
Durma, gecelerim artık karışıyor derken gündüzlerime rüya gibi gelir aklıma kazılıyken yine her bir cümle dün. Sokaklarını aç sensizliğe bugün adımlar atıyorum dün gibi geliyorsun ama yanımda yokken nefes alamıyorum. Durma, gecelerim artık karışıyor derken gündüzlerime rüya gibi gelir aklıma kazılıyken yine.